Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yaz için oyun vakti geldi arkadaşlar. Yaz tatilinde dedim bir kere de olsa bir oyun açayım. Evet, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Oyun adı Mineblockcraft. Haydi oynayalım bakalım. Evet, şöyle giriyoruz. Bakın burada merdivenler var. Böyle ne yazıyor? Hep sola git. Tamam. Aa, ne oldu ya? Hep sola git. Sol burası. Geri mi dön? Oho, bize yalan attılar ya. Diğer taraftan gittik. Evet, burada bir tane merdiven var. Buradan çıkıyoruz. Suda da yüzüyoruz. Şöyle çıkacağız. Evet, çıkıyoruz. Böyle bir yere atladık. Şöyle. Şimdi ne yapacağız? Buranın böyle altından mı geçeceğiz? Galiba evet. Kazandınız. Peki bu merdiven ne ya? Hemen bu merdivenden gidiyoruz. Evet, bir sandık var. Sandığı açıyoruz. Oo. Sandıktan kılıç çıktı. Bir de mızrak. Evet. Devam ediyoruz. Vur diyor. Neyi vuracağız? Oo. Demek ki hayvanları öldüreceğiz. Peki. Hemen kılıç alıyorum ve hayvanları kılıçla öldürmeye çalışıyorum. Evet. Bunu da öldürüyorum. Diğerini alıyorum. Hemen oku fırlatıyorum. Yani mızrak. Diğerlerine de fırlatıyorum. Evet, bir tane öldü. Şimdi alıyorum. Kılıç. Ölmedi ya. Evet, bir tane kaldı. Onu da hemen öldürdüm. Evet, bu yerdekileri de alıyorum.
Şimdi de yabani hayvanlar var. İki tane kurt var. İkisini de öldüreceğim. İkisi de bana saldırmaya başladı. Hemen öldürmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, abonelikler gelirse böyle videolar daha çok paylaşacağımı bildiriyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi arkadaşlar, abone olup like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.